Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Şafii mezhebine göre hayızda veya nifasta olan bir bayanın oruçlu gibi durmasının hükmü nedir? Hayızda veya nifasta olan bir bayanın oruç niyetiyle imsak vaktinden akşam vaktine kadar oruçlu gibi durması caiz değildir. Bu haramdır. Niye haramdır? Çünkü fasid olmuş bir ibadeti yapmaktadır. Dolayısıyla hayızda olan veya nifasta olan bir bayan oruç niyetiyle imsak vaktinden akşam vaktine kadar oruçlu gibi durursa günaha girer. Bu caiz değildir, haramdır. Fakat oruç niyeti yoksa, yani dese ki evet ben hayızdayım, nifastayım ama bir şey yemek istemiyorum. Biliyorum da orucum e, fasittir, sahih değildir. Ramazan'dan sonra kaza edeceğim. Ama bir şey yiyip e, içmek istemiyorum derse, oruç niyeti olmaksızın e, bu bayan günaha girmez. Fakat oruç niyeti olsun veyahut da oruç niyeti olmasın, hayızda veya nifasta olan bir bayanın imsaktan akşam vaktine kadar oruçlu durması caiz değildir diyenlerin de görüş ayrılığından kurtulması için her ne kadar bu bayanın niyetinde oruç niyeti olmasa da imsaktan akşama kadar oruçlu gibi görünmesin. Yani bir şeyler yiyip içsin. Fakat bir bayan gün içerisinde, Ramazan ayında gün içerisinde hayızdan temizlense veyahut da nifastan temizlense akşama kadar oruçlu gibi görünmesi sünnettir. Yani mesela Ramazan ayında gündüz vakti diyelim ki ikindi vakti hayzından temizlendi veyahut da nifasından temizlendi ise akşam vaktine kadar oruçlu gibi durması sünnettir.
Kaynak olarak Tuhfetül Muhtaç, onun haşiyesi Şirvani haşiyesine müracaat edilebilir. Nihayetül Muhtaç, yine onun haşiyesi Ali Şebramelisi'nin haşiyesine müracaat edilebilir. Ve Muğnil Muhtaç ve El-Envar kitaplarına müracaat edilebilir bu konular için. Şuna da e, değinelim son olarak. Her Ramazan'da bazı kimseler hayızda veya nifasta olan bir bayanın oruç tutabileceğini iddia ediyorlar. Bunlara e, kulak asmayalım değerli kardeşlerim. Bizler dört mezhebin kavline bakalım. Hangi mezhebe mensupsak o mezhebin kavline göre gidelim. İbn Hacer'e kulak verelim. İmam Ramli'ye kulak verelim. Bu imamlar ümmetin ulemasının ittifakıyla müçtehit oldukları tespit edilmiş, sabit olmuş imamlardır. Ama bugünümüzde çıkıp farklı iddialar ortaya atan bazı kimseler dini bozmaya çalışan kimselerdir. Dolayısıyla bunlara kulak asmayalım. Yani böyle kimseleri gördüğümüz zaman biz bunların ayet ve hadis anlayışını kabul etmeyelim. Çünkü bunlar daha taharet bile almasını bilmeyen kimselerdir. Hadisi inkar eden kimselerdir. Kur'an'ı kendi kendine e, anlamlandırmaya çalışan kimselerdir. Dolayısıyla böyle kimselere kesinlikle değerli kardeşlerim e, kulak vermeyelim. Bizler İmam Nevevi'ye kulak verelim, İbn Hacer'e kulak verelim, İmam Ramli'ye kulak verelim. Bizi bu müçtehit imamlarımızın söyledikleri bağlar. Dolayısıyla farklı farklı iddialarla kendi başına Kur'an'dan bir şeyler anlayıp ortaya koyan, hadisleri inkar eden veyahut da hadislere kendi cebinden mana vermeye çalışanlara kesinlikle kulak vermeyelim inşallah. Bu şekilde söylediğimiz imamlarımıza biz kulak verelim. Bu şekilde devam edersek Allahu Zülcelal'in izniyle istikamet üzerinde kalırız. Estağfirullahal azim velhamdülillahi Rabbil alemin.